Van Gölü, Süphan Dağı, Nazik Gölü ve Van Gölü havzasını görüyorsunuz. Şimdi iniş yolundayız. Nemrut Dağı ve Krater Gölü'nün üzerindeyim. İsa'nın sopası. Daha toplamda iki bin dört yüz metre yüksekliğinde sönmüş bir volkanik dağ. Tabii altta hareketlilik bulunuyor. Tarihçesi hakkında bir rivayet var ki Komagane krallarının işte Adıyaman'dan yazın buraya gelip dinlendikleri söylenilir. Buranın bitki örtüsü nadir bulunan bir büyük bitki örtüsüdür. Hatta bazı bitki türleri de sadece burada bulunur. Geçen yıl ben buradayken bir grup akademisyenin saha çalışmasına şahit oldum. Doğa harikası bir yer. Şimdi Büyük Göl'e doğru geliyoruz. İlk önce Büyük Göl karşılayacak bizi. Evet. Zirvenin biraz altındayız. Zirve şu gördüğünüz tepe. Oradan geliyoruz. Büyük Göl'ü görüyorsunuz. Hemen şu mevkide ise sıcak göl var. Yeşil renkli. İleride kar sularından oluşmuş yapay bir gölet var. Çevre Kirkor Dağı, Bitlis yolu Rahva Ovası'nda. İşte Van'a doğru uzanan Hakkari, on, oradan da İran'a uzanan Sıra Dağlar. Arkadaşlar önde gidiyor. Tabii Kartal'a denk geldik burada. Şahin var. Bıldırcın var. Bir bıldırcın yavrusu yuvasından uzaklaşmıştı. Tesadüfen gördük. Biraz götürdüğümüzde daha görünebilir bir yere bıraktık. Uzaktan bakınca annesi gelip yavrusuna tekrar sahip çıktı. Buralar biraz daha e, sağlam olmayan taş ve kumla dolu. Pomza diyorlar buna. Briket yapımında kullanılıyor bu. Şu gördüğünüz havza Ahlat, Adilcevaz'a doğru uzanan havzadır.
Kraterin havzası. Tabii ben e, bol miktarda kekik topladım. Dağ kekiği. Özellikle çayını çok severim. Çayını çok sevdiğim için bol bol topladım. Henüz çiçek açmamış ama bu haliyle seviyorum. Fakat hiç mantara denk gelmedim. Normalde şu ön kısımlar mantar dolu. Muhtemelen çevre köylüler gelip buradan mantarları toplamış. Şimdi Van Gölü'yü daha net göreceğimiz bir alana doğru yürüyüş mesafesi içerisinde devam ediyoruz. Tabii fırsat buldukça, imkanınız varsa gelin gezin buraları. Yürüyüş için tabii bir rehber yanınızda bulunmalı. Çünkü daha üst kısımlara doğru sivri ve derin uçurumları olan kayalıklar var. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Suyunuzu da yanınıza alırsanız ortalama iki buçuk üç saat zirveye yürüyeceğiniz mesafedir. Tabii yorulmak, insan ciddi şekilde yoruluyor. Fark ediyorsanız o yorgunluğun vermiş olduğu durumdan ötürü cümle kurmakta da biraz zorlanıyorum. Evet, Van Gölü şimdi tamamen karşımıza alacağımız o güzel görüntüye doğru ilerliyoruz. Az kaldı. Doğayı sevin. Fırsat buldukça gezin, tanıyın. Tabii kirletmeyin doğayı. İnsanlarımız maalesef Nemrut Gölü civarında kamp kuruyor veya günübirlik geliyor. Günübirlik gelirken şehirden getirdikleri çöplerini bu doğa harikası yere bırakıp tekrar geri dönüyorlar ki içler acısı bir durumdur bu. Şuradan tekrar bakabilirsiniz. Evet. Hemen şu noktada köçer çadırları var. Yayla sezonu olduğu için peynir, süt ve benzeri ürünleri yaylada üretip şehre getirip halka satıyorlar.
Şöyle bakabilirsiniz. Kekik kokuyor. Her taraf kekik. İnanılmaz. Tabii buranın şu manzarayı gösterdikten sonra tarihi birkaç detay vereyim. Gördüğünüz gibi inanılmaz. Hemen burada şöyle biraz daha yanaşayım sizler için. Muhteşem. Tabii dağın, e, kalderanın iç kısmı, iç alan, kraterin e, iç alanı inanılmaz bir akustiğe sahip. Öyle bir akustik ki karşı tepeden biri seslendiğinde rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Aklıma Ksenofon'un Anabasis On Binlerin Dönüşü kitabında okuduğum cümleler geldi. İşte Yunan ordusu dönüş yolunda işte Kardukya'dan, bu coğrafyadan geçiyor. Bu dağlardan geçip Bitlis, Bitlis üzerinden Siirt Çayı, Siirt Çayı'ndan Karadeniz'e doğru uzanıyorlar. Diyor ki işte Ksenofon, e, Karduklar yani Kürtlerin ataları ıslık çalarak birbirleriyle iletişim kurardı ve ateş yakarak. Demek ki aradaki mesafe ne olursa olsun e, o dönemin şartlarını da düşündüğümüzde sesli dağ zirvesinden iletişim kurmak mümkün. Çünkü bugün test ettik. İşte Asurlar, Gutiler, farklı farklı antik çağdan gelen uygarlıklar buralarda hüküm sürmüşler. Urartular, Kürtler ve Ermenilerin sınırı şurasıdır, tarihsel sınırları. Ermeniler şu yaka doğru uzanır, Kürtler şu taraflara hakimdir. Buradan uzanır Siirt'e doğru.
Evet. Kısaca size Nemrut Krater Gölü'nü tanıttım. Ee, burada konaklama imkanınız da var. Çadır falan getirirseniz eğer konaklayabilirsiniz. Yüzebilirsiniz. Alt tarafta ormanlık alanlar da var. Onun dışında günü birlikte gelebilirsiniz. İmkanınız varsa gelin bu doğa harikasını görün. Şöyle tekrar göstereyim. Nazik Gölü, Süphan Dağı.